Çölün bağrına sokulan tohumun, talihsiz yıldızla yarışan mumun, sahilden denize çekilen kumun, umudu kadarken yaşadı sevdan. Kumların kestiği tenha bir şehir, köprüyle savaşan içli bir nehir. Bu sevda münzevi, bu sevda mahir. Gurbetler yanarken yaşadı sevdan. Dağların dervişe verdiği kahrı, yolların ufkuna mühürle bağrı, rivayete eren gerçeğe çağrı, gün düşü var iken yaşadı sevda. Evladını gömen bir baba bilir, omuzu çökerten yün aba bilir, çektiğim nefesi bir sabah bilir, dilimde yar iken yaşadı sevdam. Kararan toprakta yüzün şafaktı, şafakta bakışın toprağı yaktı. Kirpiğin buluta allı taraktı. Çolpana mihmandar yaşadı sevdam.